Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte um, Jumping Cell oynuyorum. Niye sessiz konuştuğumu biliyorsunuz. Anneannem uyuyacak. <clears throat> Tamam, o zaman başlayalım. A, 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 a. Ben bu oyunun demosunu oynamıştım. Okey, başlayalım. Bunun demo halini ben oynadım. Çok zor, parkur gibi bir de. Okey, üçüncü seviye. Hop. Evet. Ha tamam, anladım şimdi. Demosundan biliyorum oyunu. Hop. Hadi be. Hı. Sonra bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Aa, tamam. Dur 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 bir dakika. İlk önce şu küçüğü bir dakika. Okey. Şimdi küçüğü yolladık. Peki bir dakika bir dakika bir dakika. Hmm. Hmm, hmm, tamam. Buradan bir dakika. Şunu niye alamıyoruz? Neyse. <laughs> Eyvah. Neyse bir dakika arkadaşlar. Hop. Tamam. Sonra bu. Okey. Olmadı. Bir dakika. Arkadaşlar ben bir baştan başlayıp geliyorum. Tamam. Hop. Hop hop. Okey. Hmm. Sonra ya abi <laughs> bıktım. Arkadaşlar sizce en nefret ettiğim YouTuber'ı tahmin edebilir misiniz? Mavka ya da makarna diyebiliriz. Çünkü iskeletten öğrendim hepsini. Olmuyor.
Bir dakika. Şimdi okey, bunu alıyorum. Ya <laughs> abi. Dur, şunu yapmak lazım ya. Tüm hayatımı berbatlıkla geçiriyorum. Neyse. Hop. Hop. Heh. Hop. Çıldıracağım. Hop. Tamam, bu sefer yap. Aha. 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 Bir dakika. Bana yapıyorum diyorsun oyun, tamam mı? <laughs> Şimdi dur. Dur. <clears throat> Umarım düşmem. Umarım. Yes! Tam beşinci seviyedeyiz. Bir dakika, alamadım. <laughs> Hop. <laughs> Çok zor. Tamam. Okey. Sonunda aldık. Şimdi ilk önce bu parkuru bir yapalım. Ha, sonra bu. Ya abi ya. Dur, normal haline geri döndü şimdi. Şimdi bu küçüğü buraya yollayacağız. Küçük. <laughs> He, tamam, anladım şimdi. Buna geliyoruz. Hop. Yapıyoruz, olmadı. Dur bir dakika, anladım ben arkadaşlar. Şimdi. İlk önce bunu alıyoruz. Okey, okey, okey. Hop. Tamam, buradan da hop. Okey, buradan da hop. Allah'ım ne olur olmadı. Neyse, şu anda koskocaman bir kareyiz. Abi ya, tamam. <clears throat> Yapamamış olabilirim.
<laughs> Dur. Bir dakika. Hangisine bu halimle girebiliyorum bu? Okey. Bir dakika. Burası zorlu. Çok zorlu bir bölüm. Şimdi. <laughs> Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Bye.